Herkese selamlar dostlar. Ben Alpcan Sunaçoğlu. Bugünkü videomda sizlere hiperaktivite ve dikkat eksikliği hakkında biraz genel bilgiler vereceğim. Biraz da kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. ADHD yani DEHB nedir? Beynin işleyişindeki bazı farklılıklar nedeniyle kişinin odaklanmada ve dürtülerini kontrol etmede problem yaşadığı nörolojik bir bozukluktur. Peki dikkat eksikliğinin belirtileri nelerdir? Dikkat eksikliği olan kişi uzun süreli görevlerde zorluk çeker ve detayları atlar. Yerinde duramama ve aşırı hareketlilik hali. Dürtüsellik. Aniden karar vermek ve düşünmeden hareket etmek. Genellikle çocuklarda çok yüksek oranda görünüyor fakat yetişkinlerde de oldukça yüksek. Dünyada genelde çocuklar üzerinde olan bir şey fakat ergenlikten yetişkinlik dönemine de taşınabilen bir hastalık. Aslında bir hastalık değil de nörolojik bozukluk diyelim, distortion gibi. Dikkat eksikliğinin nedenleri nelerdir? Genetik faktörler, beyin kimyası, özellikle dopamin ve norepinefrin gibi hormonlarda dengesizlik olması beyinde DEHB ile ilişkilendirilebilir. Çevresel faktörler, gebelik sırasında alkol, sigara kullanımı gibi çevresel faktörler de etkili olabiliyor tabii ki. Peki DEHB tanısı nasıl konur arkadaşlar? Psikologlar ve psikiyatristler tarafından yapılan testler, değerlendirmeler sonucunda kişinin dikkat eksikliği olup olmadığı tanısına varılabilir. Psikolog bundan şüphelenebilir, psikiyatriste yönlendirir, psikiyatrist de gerçekten tanıyı koyar. ADHD'nin yaşam üzerindeki etkileri. Okul ve iş hayatı, ilişkiler gibi konularda dikkat eksikliği yaşayan kişiler neler yaşıyor arkadaşlar? Ben size kısaca bahsedeyim. Hiperaktivitesi olan kişiler iş yerlerinde onlara verilen görevlere odaklanmakta ve bu görevleri bitirmekte zorluk yaşayabilirler. Genellikle ben de örnek veriyorum, sıkıldığım noktada gerçeklikten kopuyorum ve kafamda farklı bir evrene doğru yolculuğa çıkıyorum. Dolayısıyla gerek iş hayatında, gerek okul hayatımda, gerekse ilişkilerimde birçok zorluk yaşıyorum bu konuyla ilgili. Peki ilişkilerde ne gibi zorluklar yaşayabilirsiniz? Örnek veriyorum, kız arkadaşınızı ya da erkek arkadaşınızı aramayı unutabilirsiniz. Dikkat eksikliği yaşayan kişiler genellikle kaygılı ve depresif kişilerdir. Bazen çok yukarıda, bazen çok aşağıda. ADHD ile başa çıkma yöntemleri nelerdir? İlaç tedavileri, psikoterapi ve yaşam düzenlemeleri ADHD ile başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Fakat unutmamanız gereken bir şey var. İlaçların ve psikoterapinin hiperaktiviteyi tamamen ortadan kaldırdığına dair net bir sonuç yok arkadaşlar. Genellikle bununla ömür boyu yaşamayı öğrenmeniz gerekiyor. Öncelikle kendinizi tanıyıp ona göre kendinize bir düzen kurmanız gerekiyor. Mesela nedir abi? Benim dikkatim oralarda buralarda. Beynimde 37 sekme açık. Spotify'da 37 sekme diye şarkım da var yani. Çünkü beynimin içinde bir sürü sekme var. O kaosun içinde bir düzen var. To do list var bir tane bende. Yazıyorum işte bulaşıkları yıka.
Çamaşırları yıka, çamaşırları as, YouTube'a video çek, videoyu editle, yayınla. Sanki bir MMORPG oyun oynuyormuş gibi quest listler var, görev listeleri var. Aynı bu şekilde yaptıkça tik atarak ilerliyorum ve bu yaptığımız quest listlerle, yani to do listlerle tek tek yazıp bunlara tik koyduğunda başarmış hissini yaşıyorsun ve aslında bir sonraki daha büyük parçaya gitmen için yardımcı oluyor bu. Hiperaktivitesi olan kişilerin aslında gerçekten spor yapması gerekiyor arkadaşlar. Fazla olan enerjiyi spor ile bir şekilde dışarı atmazsak bu sefer beynin içinde 37 sekme değil de 3700 sekme oluyor. Yaşam düzenlemelerinize bir göz atın. Bu şekilde daha sağlıklı olacaksınızdır. Benim hiperaktivitem kaç yaşında belli oldu, nasıl belli oldu ondan bahsedeyim sizlere. Benim annem çok fazla hareketli olduğum için psikiyatrist de Ayşe Hanım vardı Adana'da doktor. Bu kişi profesör de aynı zamanda. Ona götürüyordu. Bana hiperaktivite teşhisini koydu. 5 yaşında falandım hiperaktivite teşhisi bana konduğunda. Şu anda 31 yaşındayım. Bunca yıldır bu şeyle mücadele ediyorum. Bununla yaşıyorum. Bir şekilde devam etmek durumundayız. Dikkat eksikliği ile ilgili farkındalık yaratmak çok önemli arkadaşlar. Kime sorsan bende de dikkat eksikliği var diyor. Bu fakat böyle bir şey değil. Yani tamam anlıyorum, sosyal medya kullandığımız için dikkat süreleri normalin çok altına düştü. Fakat şu anda doğuştan ADHD'si olan birisi bir de üstüne sosyal medya kullandığı için double bir sorun yaşıyor. Yani günümüz insanı özellikle Z kuşağı vesaire zaten dikkat eksikliği yaşıyor. Dikkat süresi kısaldı sosyal medya etkisiyle. Ancak bu demek değildir ki sizde dikkat eksikliği var. Bunun tanısını psikiyatrist koyabilir arkadaşlar. Şimdi DEHB hakkında kendi deneyimlerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bunlardan bir tanesi üniversite zamanlarındayken ben okula gideceğim zaman arkadaşlar sabahları kahve sigara yapıyorum ve müzik dinliyorum. Fakat müzik dinlerken inanılmaz bir şekilde haz alıyorum. Hayal dünyasında uçuyorum, kaçıyorum, bir yerlere gidiyorum falan böyle. Haz şelalesi, haz bombası. Bunu yaşıyorum ve örnek veriyorum okula yarım saat var. Diyorum ki oğlum hadi bir müzik daha dinleyelim. Bu o kadar güzel bir haz ki bırakamıyorum. Bir daha müzik dinliyorum, bir daha bir sigara yakıyorum, bir daha bir kahve koyuyorum falan. 10 dakika kalmış. Ben hala diyorum ki koşarız, yetişiriz ve bu yüzden okula geç kalıyordum. Yetişebilirim fakat o haz noktasını, dopamini bırakamıyorum ve geç kalıyorum. Bazı durumlarda ise 15 dakika kala, 10 dakika kala <laughs> evden çıkıyorum. Normalde işte yarım saat gidilecek yolu ben 10 dakikada fıtı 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 gidiyorum bir şekilde. Metroya bineceğiniz zaman satranç oynadınız mı hiç? Ben zihnimin içinde sürekli satranç oynuyorum. Şu önde yürüyen adam sağ adımını attığında ben sol adımımı atıp onu çalımlayıp sonra şuradaki teyzeyi geçip şuradaki kapıya ulaşacağım gibisinden kafamda değişik stratejiler kurup bunu da başarıyorum. Nasıl kediler böyle bir anda hani bir şey yapmak istiyor, uyuyor mesela, uyurken bir anda koşmaya başlıyor. Dikkat eksikliği bende de böyle bir kedi etkisi yaratıyor. Mesela böyle otururken yayın yapıyorum ya da ne bileyim başka bir şey yapıyorum. Bir anda diyorum ki benim çamaşırları toplamam lazım. Bir anda kendimi çamaşırları toplarken buluyorum. Bir diğer yaşadığım sorunsa mesela şu anda benim SYM Fiddle 4 motorum var arkadaşlar. Mavi tatlış bir motorum var. Ben bu motoru alırken arkadaşlar 2024 model olarak satın aldım. Şoförler odasına gittiğimde plakayı çıkarttırırken şunu fark ettim. Motor aslında 2023 modelmiş. Ben 2024 model diye satın alıp parasını ödediğim motorun 2023 olduğunu fark etmedim. Dikkat eksikliği. Böyle bir şey. Bir diğeri ise fazla unutkanlık arkadaşlar. Mesela iş yerinden eve gelirken evin anahtarını iş yerinde unutuyorum. Motora bineceğim zaman kaskı evde unutuyorum. Spora giderken şortumu unutuyorum. Gibi gibi bir takım unutkanlıklar yaşıyorum hayatımda bol bol saçma saçma. Ve dürtüsellikle ilgili yaşadığım bazı problemler var. Dürtüsellikle ilgili yaşadığım problemler nedir? Mesela motorla giderken trafikte bir araba benim üzerime doğru kırmaya çalıştığında safety zone'uma birisi girdiği zaman yıpranıyor biraz açıkçası. Fazla uzun cümleleri anlamamak. Psikiyatrist anneme ben çocukken şunu söylüyor. Bu çocuğa uzun cümleler kullanmayın, anlamaz. Mesela örnek veriyorum. Oğlum öyle yapma, şöyle yaparsan şöyle olur, böyle olur değil. Yapma, yap, gel. Komut gibi yani, böyle çok gereksiz kelimeleri algılamıyor beynim. Filtre böyle direkt kesiyor yani şey. Abicim, ablacım ne anlatıyorsun be sen oluyor beynim direkt. Benim gibi sosyal medyada içerik üreten ve dikkat eksikliği olan içerik üreticileriyle iletişime geçtim. Dikkat eksikliği üzerine Türkiye'de bir ilk olarak bir podcast serisine başlayacağız arkadaşlar. Konuklar çağıracağım, stüdyo kiralayacağız. Toplumda birçok kişiye faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Hem bana hem de benim gibi dikkat eksikliği olan kişilerin birbirleriyle sorunlarını paylaşarak nasıl bu sorunları çözdüğünü takip ederek fayda sağlayacağını düşündüğüm bir proje var. Sizde dikkat eksikliği var mı? Varsa nasıl başa çıkıyorsunuz? Yorumlara belirtin. Bunun üzerine biraz sohbet edelim.